Muhtemelen hepimiz böyle bakmışızdır Jungkook'un paylaşımlarına. Ah, unutmadan merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bugünün özeti çok dolu. Şu tabloya bakın. Hiç şaşmaz. Moralim bozuk olduğunda mutlaka birkaç üye birden aktif olur, hatta beni güldürecek şapşallıklar yaparlar. Belki de bu yüzden bu kadar bağlıyım onlara. Sanki hissediyorlar. Bugün sabah uyandığımda uzun zaman sonra Jungkook'un hikaye paylaştığını gördüm. Ve o deli gibi özlediğim yüzünü göreceğim diye heyecanla girdiğimde karşılaştığım şey bana hemen gözlüğümü arattırdı. Ama kırk tane gözlük taksam da nafile olurdu. Ne olduğunu görebilmek için gözümü kısmaktan başım ağrıdı. Hayır, bu sıpa cidden bazen şu aşırı gıcık küçük çocuklara benziyor. Abileri onunla nasıl başa çıkıyor pes. Hayır, nereden aklına geldi acaba videoları bu kadar küçültüp atmak? Nereden buluyor bu tuhaf fikirleri anlamıyorum ki. Bir manzara, öbürü de arabada çekilmiş bir video. Yakınlaştırınca anca bu kadar anlaşılır oluyor. Maşallah ne de güzel ay gibi parlıyor yüzü yavrumun, gördünüz mü? Atarken böyle eğlenmiştir de şimdi. İşte bahsettiğim bu. Attığı bu troll gönderiyle gözünden yaş gelene kadar güldürdü beni. İyi ki bu dünyada Jungkook var ve tabii Taeyeon. Bir süredir böyle rahat paylaşım yapamıyordu. Sadece çekimlerden bir şeyler paylaşıyordu. Bu nedenle bunu da sabote edeni görürsem dönüşeceğim kişiden ben bile korkuyorum. O kadar güzel, o kadar tatlı ki ısırmak istiyor insan yanaklarını. Şirin şey, Kim Taeyeon diye adını da not düşmüş. Bir de yavrusu Yontan'ı paylaşmış. Onun da Kim Yontan diye adını yazarken ayrıca ailemizin köpeği diye bir şarkı da eklemiş arka fona. Ve Yoongi'cim, o da bugün annesinin ona verdiği ve tüm dileklerini gerçekleştireceğini söylediği o kolyeyi takarak şirin mi şirin bu fotoğrafı paylaşmış. Her ne dileğin varsa gerçek olsun kuzum. Kesin yine bir şeyler üzerinde sıkı çalışıyorsun. Namjoon'un dün hayat devam ediyor diyerek paylaştığı bu fotoğraflara bakarken sanki bana hitap etmiş gibi düşündüm. Sizde de öyle oldu mu? Hayat her şeye rağmen devam ediyor. Söylemeden geçemeyeceğim ama bu çocuk niye bu kadar yakışıklı? Bugün Jin ve Jimin de paylaşım yapsa tas tamam olurdu ancak Jimin hakkında gittiği Gangnam'daki Yeoncheon Yeonwa Barbekü restoranı paylaşım yapmış. Jimin'in imzasıyla restoranı ziyaret ettiğini paylaşmışlar ve ona teşekkür etmişler. Ve gelelim Hobi'ye. Crush ile işbirliği olan şarkısı Rush Hour yarın çıkıyor. Crush'ın kendi programına katılmış, onun da bir fragmanı yayınlandı. O kadar eğlenmiş görünüyor ki izlemek için sabırsızlanıyorum. Daha önce söylediğim gibi klipte Hobi de var. En büyük silahı olarak kabul ettiği dansıyla ortalığı ateşe verecek. İnanılmaz havalı görünüyor yine ve dans figürlerinde Did You See My Back kısmı var gibi. Bu şarkının koreografisini hazırlayan kişi Yoongi ve Psy'ın şarkısı That That dansını hazırlayan kişiymiş. O dans harikaydı. Bakalım bu nasıl olacak? Yarın saat öğlen on ikiye alarmları kurun. Dans kralı J-Hope ortalığı ateşe vermeye geliyor. Siz neler düşünüyorsunuz bugün olanlar hakkında? Haydi paylaşın, sizi morluyorum.